Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bu yayınımızda Fransa gündemine göz atıyoruz. Bugün 26 Eylül 2025 Cuma. Sözü uzatmadan Fransa'daki önemli gelişmelere geçelim. Le Monde gazetesinde manşetlere taşınan tarihi bir haber var. Eski Fransa Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy, suç örgütü üyeliği suçlamasıyla 5 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bu, Fransız Cumhuriyet tarihinde ilk kez bir eski cumhurbaşkanının hapse girmesi anlamına geliyor. Sarkozy, kendisine yöneltilen suçlamaları şiddetle reddederek bu hükmü hukukun üstünlüğü açısından olağanüstü bir ciddiyette bulduğunu ifade etti. Sarkozy'nin cezaevine giriş tarihi 13 Ekim olarak belirlendi ve bu tarihten kısa bir süre sonra cezasını çekmeye başlaması bekleniyor. Bu konuyla ilgili daha fazla detay ise France 24'te yer aldı. Sarkozy'nin Libya'dan kampanya finansmanı aldığı iddialarına dayanan kararın Paris Mahkemesi tarafından doğrulandığı belirtiliyor. Fransa kamuoyu bu haberi çok yakından takip ediyor. Zira yolsuzluk iddialarına karşı özellikle üst düzey politikacılara yönelik adımlar ülkede siyasi çalkantılara neden olabiliyor. Le Figaro gazetesinde ise Nicolas Sarkozy'nin cezalandırılmasının ardından cezaevi hazırlıkları üzerine bir analiz yayımlandı. Île-de-France bölgesindeki herhangi bir cezaevinde tutulabileceği belirtilirken, Sarkozy'nin kısa süre içinde tahliye edilmek üzere başvuruda bulunacağı kaydedildi. Ayrıca eski başkanın cezaya karşı temyize gittiği de doğrulandı. Hukuki süreç devam ettiği için bu konu önümüzdeki günlerde de sıcaklığını koruyacak gibi görünüyor. Şimdi bir başka gelişmeye geçiyoruz. Île-de-France bölgesindeki hava kirliliğiyle mücadele konusunda önemli bir ekonomik kazanım sağlandığı açıklandı. France Info'ya göre son 10 yılda uygulanan önlemler sayesinde Fransa ekonomisi 61 milyar avro tasarruf etti. Bu çalışma Paris İklim Anlaşması'nın 10. yıl dönümüyle birlikte yayımlandı ve hava kirliliğini azaltmaya yönelik adımları destekliyor. Uluslararası gündeme şöyle bir bakacak olursak, Le Figaro'dan bir haberle devam edelim. Eski FBI direktörü James Comey, Trump dönemindeki görevden alınma olayının ardından adaleti engelleme suçlamasıyla karşı karşıya kaldı. Comey'nin bu yeni dava ile ABD'de Trump'a karşı uzun süredir devam eden mücadelesini sürdürmesi bekleniyor. Fransa basını Amerika'daki bu gelişmeleri yakından takip ediyor ve özellikle siyasi yankıları üzerine bir takım yorumlar yapıyor. Bugünün gündeminden şimdilik bu kadar. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.